Merhaba anne, nasılsın? Ben iyiyim. Doğum ama çok az bir süre kaldı. Ama sana söylemem gereken bir şey var. Kimilerine göre bazı eksikliklerle geleceğim. Özürlü diyecekler bana. Ama ben kimseden özür dilemeyeceğim anne. Senin dışında. Senden şimdiden özür dilerim beklentilerinin hepsine cevap veremeyeceğim için, komşumuz çocuklarını benimle oynatmak istemediği zaman boynunu eğeceğin için, bana doğru düzgün bir evlat bile veremedin, sesini duyarsam bir gün, kulağındaki her yankısı için, mağaza mağaza dolaşıp bisiklet seçmenin tatlı heyecanı yerine, tekerlekli sandalye almanın burukluğunu sana yaşatacağım için. Çağrılmayacağımız her aile toplantısı, bayram kutlaması, piknik için. Ya da çağrılacağım ama benim yüzümden gidemeyeceğim her toplaşma, her düzenlenen kadınlar günü için. Özür dilerim anne, Ama senden bir isteğim var. Benden sakın vazgeçme anne. Bacaklarım güçsüz olabilir. Kolayca tırmanamayabilirim merdivenleri. Sakın beni taşımaya kalkma anne. Tamam engelleri birlikte aşalım yine. Ama sen elimden tutma. Bana yardım etmek istiyorsan yukarı çık ve bana gel de çıkamadığım için ağlayabilirim belki de. Ama sen ağlat beni anne. Ağlasam da daha çok merdiven çıkartmalısın bana. Yoksa asla güçlenemem. Kulakların iyi işitmeyebilir. Konuşmaya başlamam biraz zaman alabilir belki. Ama sen sakın suskunluğa bürünme anne. Daha çok konuşmalısın benimle. Daha çok şarkı söylemeli, daha çok kitap okumalısın bana. Yoksa asla konuşamam. Belki bazı takıntılarım, ısrarlarım olabilir geldiğimde. Ne olur bana hayır be anne. Bana acıdığın ve beni mutlu etmek için istediğim her şeyi yapma hatasına sakın düşme. Lütfen ağlat beni anne. Şimdi beni ağlat ki ileride birlikte ağlamayalım. Yoksa asla hayatta duramam. Belki etrafındaki insanlardan biraz farklı bir yüzüm olabilir doğduğumda. Çok iyi görünmeyebilirim belki. Ama sen yine güzel güzel bak bana anne. Öyle bak ki ben de aynaya baktığımda karşımda güzel bir yüz görebileyim. Yoksa az daha kendime gülümseyerek bakamam. şeyleri hemen kavramayabilir, çabucak anlamayabilirim belki. Ama sen yine, yine anlat bana anne. Defalarca anlat. Benden sakın, sakın vazgeçme. Yoksa asla öğrenemem. Son bir şey daha. Lütfen bu satırları okurken ağlama. Çünkü ben yazarken inan i̇nan, inan, inan hiç ağlamadım anne, hiç ağlamadım. Hiç ağlamadım.